Caganic Nano ile karaciğer sorunlarımın üstesinden nasıl geldiğimi sadece bir dakika içinde izleyin. Sürekli yorgunluk, bitkinlik ve sivilcelerle kaplı cilt beni dışarı çıkmaya utanır hale getirdi. İştahsızlık, kaşıntı ve alt karın bölgesinde ağrı hissi her günün ağır ve yorucu geçmesine neden oluyordur. Caganic Nano'yu kullanmaya başladıktan sadece üç ay sonra cildim berrak, pürüzsüz ve ışıl ışıl oldu. Daha fazla enerjim var. Artık sürekli yorgun hissetmiyorum ve yemeklerimden daha fazla keyif alıyorum. Keşke Caganic Nano'yu daha önce keşfetmiş olsaydım. Caganic Nano'nun kullanımı son derece kolay. Tek yapmam gereken bir efervesan tableti iki yüz mililitre suda eritmek. Tamamen çözülmesini beklemek. Sonra içmek. Vay canına! Caganic Nano efervesan tabletleri almak çok kolay. Çok hoş, çok hafif bir tadı var. Genellikle günde iki kez yemeklerden hemen sonra alıyorum. Bunları iki aydan fazla bir süre boyunca tutarlı bir şekilde kullandıktan sonra tüm karaciğer semptomlarımın önemli ölçüde iyileşti. Öğrendiğime göre Caganic Nano doğal, güvenli, hiçbir yan etkisi olmayan bileşenlerden üretilmiş. Almanya'da gelişmiş nanoteknoloji sayesinde vücudun besinleri piyasadaki normal efervesan tabletlerden doksan yedi kat daha hızlı emmesini sağlıyor. Ah, neredeyse unutuyordum. beş şişe daha Caganic Nano sipariş ettim. Ücretsiz kargo ile birlikte yüzde elli indirim aldım. Daha fazla beklemeyin. Sağlığınıza dikkat etmek için siparişinizi şimdi verin.